Bana meme revizyon ameliyatı yapacağız. Revizyon ameliyatları her zaman biliyorum ki bunu. Yani ayrıca bir tecrübe gerektiren ameliyatlar bunlar. Ben yıllar önce, 15 yıl önce bir göğüs implant, işte göğsüme silikon kasın altına konuldu. Ama doktorum onu çok yüksek yerleştirdiği için o böyle sanki hani bir şelale formunda, onun da tıpta bir adı var, siz daha iyi biliyorsunuz. Şelale gibi duruyor böyle. Bunu düzeltirmek, aslında bu uzun zamandır böyleydi. Düzeltirmek istiyordum ama işte korkuyordum. Çünkü neden korkuyorsun? Birinci tecrüben çok kötü olduğu için acaba ikincisi de mi böyle olacak? Daha mı kötü olacak? İçimde hep böyle bir korku oluyor. Ben sizden önce birçok doktora gittim. Ama yani böyle hani tamam budur. Yani yapacağız, olur. Bu hoca yapar diye bildiğim birine karşılaşmadım. Sonra sizi buldum en son. Yaptığınız vakaları inceledim Instagram'dan falan. Sonra sizle iletişime geçtik. Ben sadece sizle telefonla konuştum yani. Telefonla konuştum. Okey dedim ya, geliyorum hocam. Ya bu kadardı. Çok harikaydı benim sizle deneyimim hocam ya. İnşallah mükemmel olacak. Benim en çok sizin hoşuma giden yanınız şeydi ya. Mesela ben göğsümü hani deform, niye benim göğsüm böyle görünüyor derken hani işte bir İngilizce bir makaleden waterfall deformity falan okudum böyle. Mesela ben diğer muhakkak doktorlarımız çok iyi ama birkaç doktora gittim, gösterdiğimde onlar deformity'nin ne olduğunu bilmiyordu yani. Siz bakar bakmaz yani sizde waterfall deformity var dediniz. Bu gerçekten güzeldi. Ya benim bildiğim kadar çok okudum, İngilizce makaleleri de okudum çok. Revizyon ameliyatları özellikle siz çok fazla yapıyorsunuz hocam. Gerçekten ayrı özen isteyen ameliyatlar. Herkese olunmaması gereken ameliyatlar. Çünkü revizyon ameliyatları sanki birincisini oluyorsun. Birinci de zaten revizyon istiyor. Sen daha deneyimsiz bir doktora gidince o da yapıyor. Üçüncü revizyona gidiyor. Bir deneyimsiz daha doktora gidiyorsun. 4, 5 geliyor. Sizin de hastalarınızın çoğu da o şekilde ben görüyorum. Yani burada kesinlikle fiyat ikinci planda kalmalı. Kesinlikle. Çünkü eğer revizyona giderseniz verdiğiniz bir doktora vereceğiniz paranın 5, 6, 7 katını revizyonlara harcarsınız. Ben onu gördüm hayatımda. Benim bugün sizi bulmamın sebebi revizyon. Ya daha önce ben bu göğüslerime zaten bir miktar para harcamışım. Şimdi geliyorum bir daha harcıyorum. Eğer çok iyi bir doktorla çalışsaydım, onu kendime teslim etseydim bugünkü bu revizyona gerek kalmayacaktı. Yani o yüzden doktor seçimi çok önemli. Yani doktor seçimi kesinlikle çok önemli. Burada yani maddiyatınız yoksa gidip de ucuz bir doktora yaptırmayın. Biriktirin, zaman verin, biraz daha para biriktirin, sonra olun. Ama yani deneyimsiz bir doktora olmayın. Hiç olmamanız daha iyi bence.
Merhaba arkadaşlar. 43 yaşında hastamız ve bundan 15 yıl önce meme ile ilgili bir implant uygulaması gerçekleştirilmiş başka bir merkezde. Hastamızın şu anki problemi protezlerinin yukarıda durması. Bu şekilde olan arkadaşlar çok kişiyle karşılaşıyorum doğrusunu isterseniz. Yani meme ameliyatından sonra protezin yukarıda kalması ve memenin de aşağı doğru sarkması neticesinde bir şelale deformitesi diye tabir ettiğimiz waterfall deformitesi var. Şimdi amacımız bunu düzeltmek, hastamıza daha iyi bir sonuca ulaştırmak. Ameliyattan önce hastamızla konuştuk ve neler yapacağımızı hastamıza bahsettik ve şimdi de ameliyatımıza başladık. İlk etapta dikleştirme ile ilgili prosedürünü yapacağım. Bu esnada da protezinin zaten kapsülüne ulaşmış oluyorum. Kapsüle ulaştıktan sonra kapsülle ilgili işlemlerimizi de gerçekleştirip ameliyatımızı sonlandıracağız. Teşekkür ederim.